Selamünaleyküm arkadaşlar. Hülya'nın Köy Hayatı YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız bizler de çok şükür iyiyiz. Ee, niye bir böyle video çektin derseniz arkadaşlar, bugün bir değişiklik olsun istedim. Ve diğer kanalımı da biraz öne çıkarmak istedim arkadaşlar. O yüzden sizlere bugün el işi videosu atacağım. Yani e, vlog kanalı ama dediğim gibi bugün bir değişiklik olsun istedim. E, o yüzden böyle bir video çekmek istedim sizlere. E, İnşallah beğenirsiniz arkadaşlar. Şöyle güzel bir model yaptım. E, normalde olan bir model arkadaşlar. Ben bu modeli e, örüp diğer el işi kanalımda paylaşıyorum. E, bilen biliyor zaten. Hani benim bir ek el işi kanalım daha var. El işi Göz Nuru diye. O kanalda zaten arkadaşlar bu kanaldan önce açtım. Ona bayağı neredeyse iki yıl oldu. Ee, o da iyi gidiyor. Güzel gidiyor. on bin beş yüz kadar abonem var. Ama izlenmelerim çok aşırı düşük orada arkadaşlar. Yazın ben bayağı bir iki ay ara verdim orada. O iki ay arada bayağı bir düştüm yani anlayacağınız. O yüzden şimdi ama oraya da başladım. Hem oraya model atıyorum arkadaşlar. Böyle el işi modeli. Hem de elimden geldiği kadar Hülya'nın köy hayatına da videolar çekmeye çalışıyorum sizler için. Dediğim gibi arkadaşlar e, bu da benim bir işim. Normalde arkadaşlar sipariş de alıyordum, yapıyordum. E, bayağı bir sipariş de yaptım. Ama şimdi yetişemiyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz iki tane kanal var. İşte ev bak, inek tane, çoluk çocuk derken e, siparişlere yetişemiyorum. O yüzden sipariş almıyorum arkadaşlar. E, ben de böyle işte el işi kanalına modelleri çekerekten oradan da bir katkı sağlıyorum arkadaşlar evime. Şöyle modelimi sizlere göstereyim isterseniz bakın. Bugün el işi kanalıma bu modeli yükleyeceğim arkadaşlar. Bakın ütüsüz hali, inanın. Ütüsüzken bile gerçekten çok güzel. E, normalde şu ortadaki fıstıklar arkadaşlar e, başka öyle pimpirik şeklindeydi. Ben bu o pimpirik şeklini bu şekilde fıstık modeli yaptım. Çok güzel oldu arkadaşlar. Normalde bu model e, köprülü model diye geçiyor. Bugün bu modeli işleyeceğim. İnşallah sizler de modeli beğenip izleyip bana destek olursunuz arkadaşlar. Hepinizden Allah razı olsun şimdiden. Şöyle tekrardan göstereyim. Örümü de çok kolay arkadaşlar bunun. Bakalım bu videomuz izlenecek mi? Değişik bir video oldu. Sizler de şaşıracaksınız. Hülya bugün niye bunu atmış diye. Dediğim gibi arkadaşlar biraz öbür kanalımı da öne çıkarmak istedim. İnşallah oradan da bana destek olursunuz. Destek olan arkadaşlarımız da var, ablalarım da var. Hepinizden binlerce Allah razı olsun arkadaşlar. E, modelimde iki renk ip kullandım. Görüyorsunuz zaten. Kırmızı ve yeşil ip kullandım arkadaşlar.
Modelimiz üst sırada ilerliyor. Alt çimenimizi yeşil yapıyorum arkadaşlar. Ortası böyle yemen üzerinde koparmalı fıstık modeli yapıyorum. En üstünü yine yeşil yapıyorum. Tabii ki sizler istediğiniz renk iplik kullanabilirsiniz arkadaşlar. Yemenimin kenarına da üç zincir çekerekten çevirdim. Görüyorsunuz şöyle yemenimin renginde zaten e, bordo bir yemeni. İçinde böyle kırmızı e, ve hardal sarısı çiçeklerimiz var. Yeşilde yapraklarımız var ve ona göre de şöyle tekrardan göstereyim arkadaşlar. Ben de ona göre uyduraraktan bu modeli yaptım. İsterseniz hemen şöyle başlayalım arkadaşlar modelimize. İlk olaraktan alt çimeni yaparak başlıyoruz. Herhangi bir tığ batısına batabilirsiniz. Burada bir tane zincir çektim. Hemen buraya bir örümcek yapıyorum. Örümceği de şu şekilde arkadaşlar uzatırsanız üçüncü tığ batısına gelmesi yeterli. Başına üç tane doladım. bir, iki, üçüncü tığ batısına batıp ikişer çekiyorum. Bu şekilde arkadaşlar bir tane üçgen yuva yaptım. Bakın şöyle bir, iki, üç zincir çekiyorum. Yuvaya bataraktan kapattım. Burayı da sık iğne ile dolduruyorum arkadaşlar. Ben buranın sık iğne sayısını saymıyorum. İsterseniz sizler sayabilirsiniz. Göz kararı dolduruyorum arkadaşlar burayı. En son alt tığ batısına batıp kapattım. Bir zincir çekiyorum. Tekrardan örümcek. Bu şekilde. Başına üç tane doladım. Üçüncü tığ batısına batıp ikişer çekiyorum. bir, iki, üç zincir. Hemen üçgen yuvaya bataraktan kapattım. Buraya yine sık iğne ile dolduruyorum arkadaşlar. En son alt tığ batısına batarak kapattım. Bir zincir. Alt çimenimiz sadece bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Çok da kolay bir model. Yani çabucak biter, elinizde fazla oyalanmaz. Tekrar örümcek. Hemen bu şekilde. Son bir tane daha yapalım.
Bizim burada bu alt çimen arkadaşlar deve boynu diller. O şekilde geçer yani. Bilmiyorum, normalde kanallarda da e, çimen diye geçiyor. Çimen diye adlandırılıyor. Bu şekilde arkadaşlar üçer zincir çekerekten burayı böyle sık iğne ile dolduruyorum. En son alt tığ batısına batarak kapattım bir zincir. Yemenimizin dört kenarını arkadaşlar bakın bu şekilde örüp bitiriyoruz. Şimdi hemen üstünün modeline geçiyorum. Yani ikinci sıramıza fıstık modeline geçiyorum. Fıstık modeli de gerçekten çok kolay. Şöyle ipimi tığıma sabitliyorum arkadaşlar. Burada bakın bir tanesini boş bırakıyorum. Çünkü üçüncü sıramızı yapmak için bir tanesini boş bıraktım. Hemen yandaki çimenin tepesine batıyorum. üç tane zincir çektiğimiz yere. Bu şekilde ipimi de buraya sabitledim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz tane zincir çektim arkadaşlar. İlmeğimi uzattım. Bu şekilde ilmeğimi uzattım. Çok aşırı uzatmanıza gerek yok. Zincirin altından tığımı geçirdim. İlmek aldım. Zincir çektim, uzattım iki. Zincir altından geçiyorum, ilmek aldım, zincir çektim, uzattım üç. Zincir alttan geçtim, ilmek aldım, uzattım şöyle dört arkadaşlar. Bakın zincirin altından tığımı geçiriyorum. İlmek aldım, tekrar zincir çektim, uzattım beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş ve on altı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar buraya on altı tane ilmeğimi topladım. Bakın bu şekilde on altı tane ilmeğimi topladım arkadaşlar. Bugün telefon niye böyle bulanık görünüyor? Açısını tam ayarlayamadım herhalde. Dediğim gibi arkadaşlar bu şekilde ilmeğimi topladım. Hepsini bir çekmede çekiyorum. Sonrasında tekrar bu yuvaya bataraktan kapattım fıstığımı. Bir zincir ipimi kopardım. Bu kopan ipimizi de hemen şöyle yakıyorum arkadaşlar.
Bakın fıstık modelimiz bu şekilde olmuş oluyor. Son bir tane daha yapalım. İpimi tığıma sabitledim. Tekrardan arkadaşlar bakın fıstık modelimizi yaptım. Bir tane çimenimizi boş bıraktım. Hemen yandaki çimene batıyorum. Kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz tane zincir çektim arkadaşlar buraya. İlmeğimi uzatıyorum. Zincir altından geçtim. İlmek aldım. Zincir çektim, uzattım. Bu şekilde buraya yine on altı tane ilmek topluyorum. Bakın arkadaşlar zincir altından tığımı geçiriyorum. Şöyle göstereyim bugün. Tığımı zincirin altından geçiriyorum arkadaşlar. İlmek aldım. Zincir çektim, uzattım. iki, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş ve on altı. Bakın on altı tane ilmeğimi topladım. Hepsini bir çekmede çekiyorum. Tekrar yuvaya bataraktan fıstığımı kapattım. Bir de zincir ipimi kopardım. Modelimizin ikinci sırası da bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Bakın. İsterseniz bu şekilde de kullanabilirsiniz tabii ki. İsterseniz bu üçüncü sırasında yaparaktan değerlendirebilirsiniz. Hemen üçüncü sıramıza geçiyorum arkadaşlar. Şu şekilde ipimi koparıyorum. En üst sıramızda yeşille yaptığım için tekrar ipimi tığıma sabitledim. Burada kaldığım yerden devam ediyorum arkadaşlar ben. Bakın boşluğa batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane zincir çektim arkadaşlar. Aynı yere tek başına bir tane dolayarak aynı yere batıyorum ve ikişer çektim. Bakın buraya bir tane trabzan yaptım küçük. bir, iki, üç, dört, beş. Tekrar beş tane zincir çekiyorum. Başına bir tane doladım. Yapmış olduğum bu küçük yuvaya batarak ikişer çekiyorum ve buraya bir tane daha yuva yaptım. iki. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Başına bir tane doladım. Şimdi ikinci yuvaya batıyorum.
İkişer çekiyorum arkadaşlar. Bakın üçüncü yuvasını yapmış oldum. Bu şekilde üst üste on iki tane yuva yapıyorum. beş zincir başına bir doladım. Üçüncü yuvamıza batıp ikişer çekiyorum. Yani buraya bir tane trabzan yapıyorum arkadaşlar. iki, dört, beş tane oldu. Toplamda on iki tane yuvamız olacak. Arkadaşlar on iki tanesini gördüğünüz gibi yaptım. Bakın iki, dört, altı, sekiz, on, on iki. Toplamda on iki tane yuva yaptıktan sonra hemen fıstığımızın arasındaki şu boş çimene bataraktan kapatıyorum. Bakın şu şekilde köprümüz oluşuyor arkadaşlar. Tekrardan bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Burada arkadaşlar başına bir tane doladım. Ee, devamında bakın en sonki şu yapmış olduğumuz yuvaya bataraktan bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Diğerlerini burayı ikişer çektim. Tekrar beş zincir çekip aynı yuvaya bataraktan şöyle yine buraya on iki tane yuva yapıyorum. Şöyle hatta bakın yakından göstereyim. Dediğim gibi arkadaşlar bu yapmış olduğumuzu buradaki çimene batmıyoruz. Devamındaki on ikinci yuvamıza bataraktan devam ediyoruz. Tekrar on iki tane yaptım arkadaşlar. Yine aynı bakın boşluğa bataraktan kapattım ve bir zincir. Üçüncü sıramızda bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Şöyle elimizle düzeltelim. Zaten bu model arkadaşlar ütüde yapıldı mı daha güzel olur. Şöyle modelimizin bitmiş halini sizlere göstereyim arkadaşlar. Bakın bugünkü sizlere modelim buydu. Gerçekten çok güzel bir model oldu. Yani örmeye değer bir model arkadaşlar. Kızlarımızın çeyizine olsun, hediyelik olsun. Yani nasıl kullanmak isterseniz o şekilde örerekten kullanabilirsiniz. Ama gerçekten çok güzel, çok hoş bir model. Hatta şöyle tekrardan sizlere bakın göstereyim. İnanın arkadaşlar ütüsüz hali, yani ütüsüzken bile gerçekten çok güzel, muntazam duruyor. Hele bir de bu modeli ütü yaptınız mı kolay kolay bozulmaz arkadaşlar. Bugünkü modelim buydu arkadaşlar. İnşallah videomu beğenirsiniz. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.